Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Maşa ile Koca Ayı'nın evine misafirliğe gideceğiz. Bakalım neler olacak. Maşa güzel bir gün için Koca Ayı'nın evine doğru yola çıkar. Maşa, Koca Ayı'nın evindeki her şeye hayran kalır ve hemen oyun oynamaya başlar. Bu ev ne kadar büyük ve güzel. Koca Ayı, senin evin gerçekten harika.
Teşekkür ederim Maşa.
Koca Ayı, bu kukla oyuncağınla oynamaya ne dersin?
Tabii ki Maşa. Ama dikkatli olmalıyız.
Oo, hayır, ne yapacağım şimdi? Çok güzel şeyler hazırlamıştım.
Belki biraz daha dikkatli olmalısın Maşa.
Evet, haklısın. Özür dilerim Koca Ayı.
Şimdi bu oyuncağı deneyelim. Bu sefer dikkatli olalım.
<laughs> Çok eğlenceli Koca Ayı. Bu oyuncağı çok sevdim. Oynamama izin verdiğin için teşekkür ederim.
Görüyorsun Maşa. Dikkatli olunca her şey daha eğlenceli oluyor. Hadi şimdi oyuncakları toplayalım.
Evet, gerçekten de öyle. Bu kadar eğlenceli ve öğretici bir gün geçirmeme yardımcı olduğun için teşekkür ederim Koca Ayı. Ve işte böyle. Maşa ile Koca Ayı'nın misafirlik macerası sona eriyor. Her şey biraz karışsa da dostlukları ve birbirlerine yardım etme istekleri her şeyin üstesinden gelmeye yetti. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.